Sıra bunun uygulamasını çıkardılar. Uygulamada her attığınız madde üzerine bir ücret talep ediliyor. yirmi beş kuruş olmak üzere. Bunu A T M'lerden ve marketlerden Q R kodla alışveriş yapabiliyorsunuz. İsterseniz deneyin.
Tamam.
Q R kodu okutacak şekilde.
Şuradan önce okutuyoruz mu yoksa şuradan geçerken şuradan alıyor mu?
Aynen. Yok, gönderin direkt, o okutuyor içindeki.
Tamam.
Aynen, bırakın.
Bırakıyorum. Tamam. Ha, onu okuyunca kabul ediyor.
Aynen.
Tasnif yapıyor mu?
İçinde üç tane şey var. Camı öğütüyor, plastiği eziyor. Demir de eziyor aynı şekilde, metal eziyor.
Yapacağımız iki farklı yarışmada ilk beş ve ilk üçe girecek olan arkadaşlarımızın kazanabilecekleri hediyeler. Çok kıymetli bakanımız ve çok kıymetli Profesör Doktor Sayın Ferhat Pirinççi, e, ajans başkanımız böyle hediyeler gönderdi. Öğrenci arkadaşlarımıza efendim uygun görürseniz öğrenci arkadaşlarımdan seçeceğiniz birkaç öğrencimizi hediye çarkını çevirsinler efendim. Onları Sayın Rektörüm, siz efendim böyle şöyle güzel bir armağan hediye edin. Evet, böyle bakabilir.
Kol düğmesi. Yapmaya başladım hocam. Nasıl yapıldığını da bu şekilde size e, göstereyim istedim.
Buyurun efendim. Pardon, çok affedersiniz.
Buyurunuz, teki de geliyor.
Evet, çok kıymetli rektörümüzü
Öncelikle Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığımıza gerçekten çevre için yollardayız ve bu manada gerçekleştirilen bu festival için ev sahipliğinden dolayı bizler de çok mutlu olduğumuzu ifade ediyoruz. Öncelikle Ankara'dan misafirlerimize coşkulu bir hoş geldiniz diyelim arkadaşlar.
İki gün devam edecek olan bu programın ben e, gerçekten havanın da ısınmasıyla sizlere ayrı bir enerji katacağını düşünüyorum. Aslında bir şeyleri e, festival havasında devam ettirirken eğitim olarak da veril, verilecek olması, veriliyor olması bence son derece önemli. İnanın bu tip programların sayısının artmasını da biz canı gönülden arzu ediyoruz. E, kapsam olarak da ben bu kapsamda beklemiyordum. Faaliyetler de çok güzel. Mutlaka ziyaret etmenizi tavsiye ediyorum. E, muhtemelen bundan sonraki saat diliminde derslerin e, ara vermesiyle birlikte sayıda daha da artacaktır. Bu gençler arasında çevreye hassasiyetimizin artması yönünde ki biliyorsunuz Green Metric'te de biz Türkiye'de üçüncü, dünyada seksen beşinci sırada olan bir kampüse sahibiz. Biz de elimizden gelen gayretlerle kampüsümüzü daha da yeşillendirmek, daha da kendini dönüşebilir, sürdürülebilir anlamında imkanlarımızı zorlamaya gayret ediyoruz. Bakanlığımızın bu programı da bize ayrı bir boyut ve destek sağlıyor. Tekrardan kendilerine hoş geldiniz diyerek güzel bir program olmasını diliyorum. Hayırlı günler arkadaşlar. Çok sağ olun.
Sağ olun hocam. Ben size yol yordam göstereyim. Hadi kolay gelsin. Sağ olun.